Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim. Kur'an'ın o en bilinen, en sık okuduğumuz son iki suresi var ya. Acaba onlar sadece birer dua mı, yoksa aslında kişisel gücümüzü arttırmak için yazılmış eksiksiz bir rehber olabilirler mi? İşte bugün bu kısacık ama bir o kadar da derin surelerin içindeki o büyük sırları aralayacağız.
Aslında bütün meselenin merkezindeki soru tam da bu. Ya o iki kısacık dua aslında elimizin altındaki eksiksiz bir hayat rehberi ise? Gelin Felak ve Nas surelerinin günümüz insanının, yani bizim karşılaştığımız zorluklara karşı nasıl pratik bir yol haritası sunduğunu birlikte keşfedelim. Hadi bu konunun derinliklerine şöyle bir dalalım bakalım.
Bakın bu iki sureye özel bir isim de verilmiş, Muavvizeteyn. Yani iki koruyucu. Sadece bu isim bile aslında bize ne kadar çok şey anlatıyor, değil mi? Düşünsenize, bir yanda dış dünyadan gelen tehlikeler, diğer yanda kendi içimizdeki o bitmek bilmeyen fısıltılar. İşte bu ikisine karşı elimizde adeta birer kalkan var. Peki tamam, bu yolculuğun sonunda ne var? Nereye varmayı hedefliyoruz? Ulaşmak istediğimiz o ideal modele biz Kur'an insanı diyelim. Nedir bu? Kısacası kendinin farkında, zorluklar karşısında dimdik durabilen, dayanıklı ve hepsinden önemlisi hem dış tehlikelerden korunmuş hem de içsel fısıltılarından özgürleşmiş bir birey olma hali.
Önümüzdeki dakikalarda yol haritamız şöyle olacak. Önce bu iki koruyucunun sırrına bakacağız. Sonra dış ve iç savaş alanlarımızı bir masaya yatıracağız. Ardından bunu hayata nasıl geçireceğimize dair 4 adımlık pratik bir rehberimiz olacak. Ve en sonunda tüm bunların bizi nasıl korunmuş ve özgür bir insana dönüştürdüğünü göreceğiz. Hadi başlayalım. İlk durağımız bu iki koruyucunun sırrı. Şunu en baştan söylemek lazım. Bu sureler öyle sadece başımız sıkışınca tehlikelerden kaçmak için okuduğumuz metinler değil, çok daha fazlası. Aslında bunlar derin bir kişisel dönüşümün de adeta ateşleyici fitili.
Dikkat ettiniz mi? Her iki sure de aynı komutla başlıyor. De ki, sığınırım. Şimdi bu ilk bakışta bir çaresizlik gibi gelebilir. Ama hayır, tam tersi. Bu aslında müthiş bir farkındalık beyanı. Yani diyorsun ki ben sınırlarımı biliyorum. Tek başıma her şeyin üstesinden gelemem. Ve işte bu noktada kendinden daha büyük bir güce bağlanarak asıl gücü buluyorsun.
Peki şimdi ikinci bölüme geçelim ve biraz dış dünyaya odaklanalım. Felak Suresi. Dışarıdan gelen tehlikelere, yani hayatın o somut, elle tutulur zorluklarına karşı bir kalkan olarak nasıl işliyor? Gelin buna bakalım. Bakın bu iki surenin görev dağılımı aslında çok net. Şöyle düşünebiliriz. Felak Suresi dışarıdaki savaş alanıyla ilgili, gözle gördüğümüz somut tehlikeler. Nas Suresi ise asıl büyük mücadelenin döndüğü yere, yani kendi iç dünyamıza odaklanıyor. Yani biri dış kalkanımız, diğeri de iç kalkanımız. Bu kadar basit.
Felak suresine baktığımızda dış tehditlerin ne kadar net bir şekilde sıralandığını görüyoruz. Nelerden bahsediyor? 1. Yaratılmış her şeyin şerrinden. Yani her şeyden gelebilecek potansiyel bir zarar var. 2. Çöktüğü zaman karanlığın şerrinden ki bu belirsizliği, geleceğe dair kaygılarımızı da temsil eder. Ve tabii ki insan ilişkilerindeki o en yıkıcı güçler, kötü niyetli etkiler ve haset ettiği zaman hasetçinin şerri. Peki tüm bu tehditler karşısında ne yapacağız? Korku içinde mi yaşayacağız? İşte kilit nokta tam da burası. Kur'an'ın cevabı korku değil. Diyor ki, uyanık ol, farkında ol, tedbirini al ama günün sonunda mutlak güce güven, yani tevekkül et. İşte o zaman korkuyu aşıyorsun. Şimdi savaş alanı değiştirme zamanı. Dışarıdan içeriye, yani zihnimizin ve kalbimizin o en derin koridorlarına dönüyoruz. Nas Suresi, kendi düşüncelerimizle, şüphelerimizle, yani kendimizle verdiğimiz o savaşta bize nasıl bir rehberlik sunuyor?
Ve işte içimizdeki o düşmanın adı vesvese. Bu öyle dışarıdan gelen bir ses falan değil, hayır. Tamamen kendi içimizden yükselen, bizi sürekli şüpheye, umutsuzluğa, egoya iten o sinsi, o incecik fısıltılar. Nas suresinin hedef tahtasında da tam olarak işte bu var.
İyi de bu fısıltılara karşı savunmamız ne? Nas suresi bize adeta üç katlı çelik bir zırh sunuyor. Bizi üç temel noktaya demir atarak koruyor. Diyor ki, sığın, her şeyi terbiye eden, yoluna koyan Rabbe, mutlak güç ve otorite sahibi olan Melik'e ve bağlanmaya değer tek varlık olan İlaha. İşte bu üçüne tutunduğun an o fısıltılar gücünü yitirmeye başlıyor.
Tamam, teoriyi anladık gibi. Şimdi gelelim en heyecanlı, en önemli kısma, pratiğe. Yani tüm bu bilgileri alıp Kur'an insanı olma yolunda ilham veren, net, uygulanabilir bir eylem planına nasıl dönüştüreceğiz? İşte size 4 adımlık bir yol haritası. 1. Teşhis ve farkındalık. Önce dürüstçe bir bakalım, hayatımızdaki dış tehditler ve iç fısıltılar neler? 2. Sığınma eylemi. Bu hem dua etmek demek hem de bildiğin zararlı durumlardan, ortamlardan fiziksel olarak uzaklaşmak demek. 3. Negatifi pozitife çevir. Mesela haset gibi yıkıcı bir duyguyu alıp onu takdire, gıptaya dönüştürmeye çalış. Fısıltıları olumlu bir eyleme dönüştür. Ve 4. İlahi sıfatları kuşanmak. Yani o sıfatların anlamlarını içselleştirerek karakterimizi, direncimizi güçlendirmek. Gelin şu son adımı, yani sıfatları kuşanma meselesini biraz daha açalım. Ne demek bu? Mesela Allah'ın Rab, yani terbiye eden olduğunu bilmek ne işe yarar? Karşına çıkan zorlukları bir ceza gibi değil, bir büyüme fırsatı, bir eğitim olarak görmeni sağlar. Peki Melik, yani mutlak hükümdar olduğunu anlamak? Onun izni olmadan sana hiçbir şeyin zarar veremeyeceğini bilerek o devasa korkularını aşmana yardım eder. Ve son olarak ilah olduğunu, yani tek bağlanılacak merci olduğunu kavramak, işte bu da seni para, makam, insan gibi dünyevi bağımlılıklardan koparır ve gerçek özgürlüğe kavuşturur.
Peki, tüm bu adımları attık diyelim. Yolun sonunda nasıl bir insan profili ortaya çıkıyor? İşte geldik yolculuğun o muhteşem varış noktasına. Hem korunmuş hem de özgür bir insan. Sonuçta ortaya çıkan şey, kenara çekilip pasif bir şekilde kaderini bekleyen biri değil. Sakın ha, tam aksine. Dışarıdaki tehlikelere karşı kalkanını kuşanmış, içerideki fısıltıların esaretinden kendini kurtarmış, proaktif, güçlü bir karakter.
Ve şunu da unutmayalım. Bu, tamam vardım bitti denilecek bir şey değil. Bu iki surenin rehberliği aslında hayat boyu süren bir dönüşüm yolculuğunun ta kendisi. Sürekli olarak karanlıktan aydınlığa, o sinir bozucu fısıltılardan iç huzura ve yakan kavulan korkudan sarsılmaz bir güvene doğru atılan adımlar.
Ve evet, şimdi sıra sizde. Bu anlattıklarımız sadece bir başlangıç noktası. Kendi yolculuğunuza hemen şimdi başlamak için kendinize şu hayati soruyu sorun. Benim ilk olarak ele almam gereken savaş alanı hangisi? Dışarıdaki mi yoksa içerideki mi? Vereceğiniz cevap işte sizin kişisel dönüşümünüzün de ilk adımı olacak.